Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ani gelen misafirleriniz için çabucak hazırlayabileceğiniz yalancı profiterol tarifiyle geldim. İlk önce buzluktan çıkartıp erimiş olan milföylerimizi kesme tahtamın üzerine alıyorum ve kahve yanı bardağıyla küçük küçük kesiyorum. Toplamda bir milföyden sekiz adet hamur çıkıyor. Kesmiş olduğum milföylerimi tepsime diziyorum. Ve yüz seksen derece fırında kabarıp kızarıncaya kadar pişiriyorum. Daha sonra iki buçuk su bardağı kadar sütümü bir tencerenin içerisine alıyorum. İçerisine bir yumurta kırıyorum ve üç yemek kaşığı unumu ilave ediyorum ve yumurtayla beraber unun tamamen içerisinde dağılması için çırpıyorum. bir buçuk çay bardağı şekerimi de ilave ettikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve tamam, tamamen kıvamını alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Tamamen kıvamını aldığına emin olduğum muhallebimin altını kapatıyorum ve soğuması için bırakıyorum. Daha sonra iki buçuk su bardağı sütüme bir paket hazır çikolata sosunu açıyorum. Ocağımın altını yakıyorum ve kıvam alıncaya dek onu da devamlı çırparak pişiriyorum. Ve kıvamını aldıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Hafif soğuğunu atmış olan muhallebimin içerisine, kremamın içerisine bir çorba kaşığı tereyağı ve bir pakette vanilyamı ekliyorum ve yine çırpmaya devam ediyorum. Tereyağı içinde tamamen eriyene kadar karıştırıyorum.
Fırından çıkarmış olduğum milföylerimi ortadan ayırıyorum. Hazırlamış olduğum kremadan içerisine koyup ağzını kapatıyorum. Yine aynı şekilde ikiye ayırdığım milföyümün içerisine kremamı koyuyorum ve yine tekrar kapağını kapatıp tepsimin içerisine alıyorum. Bütün milföylerimi bu şekilde hazırlayarak tepsime diziyorum. Daha sonra kremamdan artmış olan hamuru küçük çay kaşığı yardımıyla profiterolerimin üzerine döküyorum. Ve yine hazırlamış olduğum çikolata sosunu da kaşık yardımıyla bütün profiterolerimin üzerine gelecek şekilde kaşık yardımıyla döküyorum. Ve buzdolabında bir bir buçuk saat kadar dinlendirdikten sonra dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Sizin de farklı püf noktalarınız varsa onları da yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepimize afiyet olsun.